Bu gece uyandığında belki biraz şaşırmış, belki de rahatlamış hissedebilirsin. Bedeninde yaşadığın bir deneyim rüyanda sana bambaşka bir mesaj taşıyordu. Rüyada boşalmak, cinsel açıdan zirveye ulaşmak. Bu rüya ilk başta sadece fiziksel bir tepki gibi görünebilir ama aslında ruhunun sana anlatmak istediği çok daha derin hikayeler var. Belki de uzun zamandır bastırdığın bir his, özgürleşme ihtiyacın ya da kendinle barışık olmadığın bir yönün bu rüyada karşına çıktı. Rüya yorumu geleneğinde böyle rüyalar, baskı altındaki duyguların serbest kalması, rahatlama ihtiyacı, yaratıcı enerjinin açığa çıkması ya da bastırılmış arzuların yüzeye çıkmasıyla ilişkilendirilir. Bu rüyalar bazen stresin bedensel bir yansıması, bazen de içsel bir dengelenme çabasının işaretidir. Bu gece seninle bu rüyanın farklı türlerini, taşıdığı mesajları ve hayatına nasıl uygulanabileceğini konuşacağız. Her rüya hikayesi bir insanın içsel yolculuğunun parçası. Hazırsan başlayalım. Okan, otuz iki yaşında bir teknoloji firmasında proje yöneticisi. Son üç aydır işi çok yoğun, evde ailesiyle geçireceği vakit bile bulamıyor. Sürekli toplantılar, sürekli telefonlar, sürekli sorumluluklar. Bir gece rüyasında kendini çok garip bir yerde buluyor. Hiç tanımadığı bir odada tek başına rahat ve güvende hissediyor. Bedeninde bir rahatlama dalgası yayılıyor. Cinsel açıdan zirveye ulaşıyor ve uyandığında hem şaşkın hem de garip bir şekilde hafiflemişti. İlk tepkisi utanç oldu ama sonra düşündü. Neden şimdi böyle bir rüya gördüm? Bu rüya Okan'ın bedeninin ve ruhunun ona verdiği bir mesajdı. Uzun zamandır sürekli gergin, sürekli kontrol altında, sürekli yapması gereken bir şeylerin peşinde koşuyordu. Bedeni bu baskıyı kaldıramadığı bir noktada ona boşalma zamanı dedi. Rüyada boşalmak burada fiziksel bir tatmin değil, duygusal ve zihinsel bir rahatlama ihtiyacının sembolüydü. Okan belki de kendine izin vermeyi unutmuştu. İzin vermek, dinlenmek, kontrol etmeyi bırakmak. Rüyası ona şunu söylüyordu. Bedenin sana sınırlarını hatırlatıyor. Kendine biraz nefes aldır. Bu tür rüyalar genellikle aşırı stresli dönemlerde sürekli baskı altında yaşayan insanlarda görülür. Rüyanın verdiği mesaj korkutucu değil, tersine koruyucu. Bedenin sana yeterince zorladın, şimdi rahatlamaya ihtiyacın var diye fısıldıyor.
Bu rüyayı gördüysen kendine şunu sor. Hayatımda neyi bırakmam gerekiyor? Hangi kontrol ihtiyacı beni tüketiyor? Boşalmak aslında boşaltmaktır. Ruhunda biriken gerginliği, stresi, sorumluluğu boşaltma zamanı gelmiş olabilir. Okan bu rüyadan sonra kendine küçük molalar vermeye başladı. Sabah kahvesini aceleye getirmeden içti, akşamları telefonunu bir kenara bırakıp ailesine vakit ayırdı. Rüya ona hatırlattı. Hayat sadece sorumluluklardan ibaret değil. Bazen en büyük başarı kendine izin vermektir. Elif, yirmi sekiz yaşında muhafazakar bir ailede büyümüş, evli ve çocuk sahibi bir kadın. Evliliği iyi, eşiyle aralarında sorun yok ama son zamanlarda garip rüyalar görmeye başladı. Bir gece rüyasında eşi olmayan biriyle cinsel açıdan yakınlaşıyor ve boşalıyor. Uyandığında büyük bir suçluluk hissetti. Ben nasıl böyle bir rüya görebilirim? Bu benim karakterimle nasıl uyuşur diye düşündü. İçinde bir utanç, bir karmaşa vardı. Ama bu rüya Elif'in sadakatsizliği ya da bir arzusunun gerçekleşmesini istediği anlamına gelmiyor. Bu rüya Elif'in uzun zamandır bastırdığı, kendine bile itiraf edemediği bir özgürlük, bir kendini ifade etme ihtiyacının dışa vurumuydu. Belki de Elif hayatının her alanında doğru olanı yapmaya çalışırken kendi isteklerini, kendi sesini susturmuştu. Rüyada boşalmak burada bastırılmış duyguların serbest kalma anıydı. Bu kişi aslında Elif'in kendi özgür yanını temsil ediyordu. Kimseye hesap vermeden, yargılanmadan sadece kendisi olarak var olduğu bir yan. Rüya yorumunda böyle rüyalar kişinin kendisiyle yüzleşme zamanının geldiğini gösterir. Elif'in gerçek hayatta bir başkasına ilgi duyması gerektiği anlamına gelmiyor. Ama içinde bastırdığı bir şeyin olduğunu, belki de hayatında kendini daha özgür hissetmeye ihtiyaç duyduğunu işaret ediyor. Belki eşiyle daha açık konuşmalı, belki kendi hobilerini, tutkularını yeniden keşfetmeli, belki de kendine ben ne istiyorum diye sorma cesaretini göstermeliydi. Bu rüyayı gördüysen kendine şunu sor. Hayatımın hangi alanında kendimi bastırıyorum? Hangi duyguları, hangi arzuları kendime bile itiraf edemiyorum? Bu rüya seni suçlamıyor, seni uyandırıyor. Ruhun sana diyor ki kendini özgürce ifade etme zamanı geldi. Elif bu rüyadan sonra eşiyle daha derin konuşmalar yapmaya başladı.
Sadece günlük işlerden değil, hayallerinden, korkularından, arzularından bahsetti. Ve fark etti ki kendini ifade ettikçe hem evliliği daha güçlendi hem de içindeki karmaşa azaldı. Rüya ona bir kapı açmıştı. Bastırmak değil, anlamak ve konuşmak. Burak, yirmi dört yaşında, üniversitede güzel sanatlar okuyan bir genç. Resim yapmayı çok seviyor ama son zamanlarda bir türlü fırçayı eline alamıyor. İçinde bir boşluk var, bir şey yaratma enerjisi var ama bir türlü dışarı çıkamıyor. Bir gece rüyasında kendini bir atölyede buluyor. Bir tuval var önünde, boyalar var ama o hiç resim yapmıyor. Onun yerine garip bir şekilde cinsel bir deneyim yaşıyor, boşalıyor ve uyandığında nefes nefese. İlk düşüncesi bu ne saçmaydı oldu ama sonra bir şey fark etti. İçi garip bir şekilde hafiflemişti. Sanki bir şey tıkandığı yerden akmaya başlamıştı. Bu rüya Burak'ın yaratıcı enerjisinin bastırıldığını ve serbest kalmaya çalıştığını gösteriyordu. Cinsellik ve yaratıcılık birçok rüya yorumu geleneğinde aynı enerji kaynağından beslenir. Yaşam enerjisi, üretme gücü, bir şeyi var etme arzusu. Burak resim yapamıyordu çünkü içindeki yaratıcı enerji tıkanmıştı. Rüyada boşalmak bu enerjinin nihayet bir çıkış yolu bulmasıydı. Atölye onun yaratma alanıydı ama henüz o alanda üretken değildi. Rüya ona diyordu ki, yaratma enerjin var, onu serbest bırak. Bu tür rüyalar sanatçılarda, yazarlarda, müzisyenlerde, hatta herhangi bir yaratıcı işle uğraşan insanlarda sıkça görülür. Eğer uzun süredir bir projeni tamamlayamıyorsan, bir hobini ihmal ediyorsan ya da içinde bir şeyler yaratma arzusu varken bir türlü başlayamıyorsan, bu rüya sana bir uyarı olabilir. Bedenin ve ruhun sana diyor ki, içindeki yaratıcı gücü tut tutabildiğin kadar bir yerlerde patlayacak. Bu rüyayı gördüysen kendine şunu sor. Hangi yaratıcı projeyi erteliyorum? Hangi tutkumu ihmal ediyorum? Yaratıcı enerjini neye yönlendirebilirsin? Belki bir günlük tutmaya başla, belki bir enstrüman çal, belki de sadece bir şey yap. Yaz, çiz, dans et, inşa et. Rüya sana diyor ki içindeki enerji bir çıkış yolu arıyor, ona yön ver. Burak bu rüyadan sonra atölyeye gitti ve hiçbir plan yapmadan boyaları aldı, fırçayı eline aldı ve başladı. Ortaya çıkan tablo mükemmel değildi ama önemli değildi. Önemli olan tıkanan enerjinin nihayet akmaya başlamasıydı.
Rüya ona hatırlattı. Yaratmak mükemmellik değil, akış halidir. İlk üç rüyayı konuştuk. Rahatlama ihtiyacı, bastırılmış arzular, yaratıcı enerji ama bu rüyanın bir de çok derin, belki de en az konuşulan bir yönü var. Birazdan anlatacağım rüya, belki de tam senin yaşadığın hisse dokunacak. Çünkü bu rüya bedenle ruh arasındaki o ince çizgiyi gösteriyor. Zeynep, otuz beş yaşında, iki çocuk annesi ve tam zamanlı çalışan bir kadın. Son yıllarda kendini çok yorgun hissediyor. Sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da. Sanki bedeni bir yerde, zihni başka bir yerde. Bir gece rüyasında çok tuhaf bir deneyim yaşıyor. Bedeni sanki ışıklarla dolmuş gibi, enerji akıyor içinden ve cinsel bir zirveye ulaşıyor. Ama bu deneyim fiziksel olmaktan çok ruhsal bir his. Uyandığında ağlıyor. Neden ağladığını bilmiyor ama içinde derin bir rahatlama var. Bu rüya Zeynep'in beden ve ruhu arasındaki bağlantının yeniden kurulduğunu gösteriyordu. Uzun zamandır sadece yapması gerekenleri yaparken kendini ihmal etmişti. Bedeni yorgundu ama ruhsal ihtiyaçlarını hiç dinlemiyordu. Rüyada yaşadığı boşalma aslında beden ruh dengelemesiydi. Birçok mistik gelenekte cinsel enerji aynı zamanda ruhsal enerjiyle bağlantılıdır. Bu enerji doğru kanalize edildiğinde kişi hem bedensel hem de ruhsal olarak kendini yeniler. Zeynep'in rüyası ona şunu söylüyordu. Bedenini sadece bir araç olarak görmeyi bırak. O senin tapınağın, senin yurdun. Ona kulak ver, onu dinle, onunla barış. Bu tür rüyalar genellikle uzun süredir kendini ihmal eden, sadece başkalarına hizmet eden, kendi ihtiyaçlarını arka plana atan insanlarda görülür. Rüya bir uyarı değil, bir şifa anıdır. Bedenin sana diyor ki, ben buradayım, beni unutma. Bu rüyayı gördüysen kendine şunu sor. Bedenimle ne zaman son kez gerçekten bağlantı kurdum? Ne zaman son kez sadece kendim için bir şey yaptım? Belki bir masaj yaptır, belki yoga yap, belki de sadece sessizce nefes al ve bedeninin sesini dinle. Rüya sana diyor ki, beden ve ruh bir bütün, ikisini de besle. Zeynep bu rüyadan sonra kendine haftalık bir ben vakti ayırdı. Sadece otuz dakika, telefonsuz, sorumluluksuz, sadece kendisiyle. Nefes egzersizleri yaptı, meditasyon denedi, bazen sadece sessizce oturdu ve fark etti ki kendini ne kadar dinlerse bedenindeki yorgunluk da o kadar azalıyor.
Rüya ona hatırlattı. Sen bir makine değilsin, sen bir bütünsün. Buraya kadar konuştuklarımız belki sana tanıdık geldi. Ama şimdi anlatacağım rüya belki de en az anlaşılan ama en çok yaşanan türlerden biri. Çünkü bu rüya sessizce taşıdığın bir utançla ilgili. Mehmet kırk yaşında, muhafazakar bir toplulukta büyümüş, dini değerlere bağlı bir erkek. Evli, üç çocuk babası, toplumda saygı gören biri. Ama bir gece rüyasında kendini çok utanç verici bir durumda buluyor. Tamamen uygunsuz bir ortamda, tanımadığı insanlarla cinsel açıdan boşalıyor. Uyandığında dehşet içinde. Ben böyle biri değilim, bu rüya benim değil, bu beni temsil etmiyor diye düşünüyor. Ama rüya onu günlerce rahatsız ediyor. İçinde büyük bir suçluluk duygusu var. Bu rüya Mehmet'in gerçek bir arzu ya da gizli bir isteğini değil, içinde bastırdığı suçluluk ve utanç duygularının yüzeye çıkmasını gösteriyordu. Mehmet hayatın her alanında kusursuz olmaya çalışıyordu. Dini kurallarına, toplumun beklentilerine, ailesinin standartlarına uygun yaşıyordu. Ama içinde küçük, beşeri, normal olan düşünceler de vardı. Ve bu düşüncelere izin vermediği için onlar bastırıldı, bastırıldı, bastırıldı. Ta ki rüyada patlak verene kadar. Rüyada boşalmak burada bastırılmış suçluluk duygusunun bir boşalmasıydı. Mehmet belki de kendine ben de bir insanım, benim de düşüncelerim, duygularım var ve bu normal deme hakkını vermiyordu. Rüya ona şunu söylüyordu. Sen mükemmel olmak zorunda değilsin. Beşersin ve beşer olmak günahlı olmak demek değil. Bu tür rüyalar kendine karşı aşırı sert olan, sürekli yeterince iyi değilim diyen, küçük hatalarını bile büyük günahlar olarak gören insanlarda sıkça görülür. Rüya bir ceza değil, bir arınma. İçindeki baskıyı, suçluluğu, utancı boşaltıyor. Bedenin sana diyor ki, kendini affet, sen kusurlu olabilirsin ve yine de değerlisin. Bu rüyayı gördüysen kendine şunu sor. Kendime hangi konuda çok sert davranıyorum? Hangi düşüncelerimi, duygularımı kendime bile itiraf edemiyorum? Belki de kendine biraz merhamet gösterme zamanı geldi. Rüya sana diyor ki, mükemmel olmana gerek yok. İnsan olmana izin ver.
Mehmet bu rüyadan sonra bir ruh sağlığı uzmanıyla konuşmaya başladı. Kendine koyduğu aşırı standartları sorguladı ve fark etti ki kendini affettikçe hem daha huzurlu hem de daha dindar hale geliyordu. Çünkü artık inancını korku üzerine değil, sevgi üzerine inşa ediyordu. Rüya ona hatırlattı. Merhamet başkalarına olduğu kadar kendine de gösterilmelidir. Bu rüyaların taşıdığı mesajlar bazen çok derin, bazen çok kişisel olabiliyor. Eğer bu tür rüya yorumlarını daha fazla duymak, ruhunun sana fısıldadığı mesajları anlamak istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Her hafta yeni rüya yorumlarıyla buluşuyoruz ve birlikte bu içsel yolculuğu sürdürüyoruz. Buraya kadar beş rüya konuştuk. Ama şimdi anlatacağım rüya belki de en az beklediğin ama en çok umut veren rüya. Çünkü bu rüya yeni bir başlangıcın habercisi. Ayşe, yirmi dokuz yaşında, uzun süredir devam eden toksik bir ilişkiyi yeni bitirmiş. İçi boş, kayıp, kırık. Kendini toparlamaya çalışıyor ama bir türlü yapamıyor. Bir gece rüyasında çok garip bir şey oluyor. Hiçbir kişi yok. Sadece kendisi var doğada, bir nehrin kenarında. Su akıyor, güneş parlıyor ve o boşalıyor. Fiziksel bir his ama aynı zamanda duygusal bir boşalma. Uyandığında gözleri yaşlı ama bu sefer ağlamıyor. İçinde garip bir huzur var. Bu rüya Ayşe'nin eski dönemini geride bıraktığını ve yeni bir döneme adım attığını gösteriyordu. Nehir hayatın akışını temsil ediyordu. Su arınmayı, temizlenmeyi. Güneş yeni bir başlangıcı. Boşalmak ise eski acıların, eski bağların, eski yükün nihayet bedeninden ve ruhundan ayrılmasıydı. Bu rüya bir son değil, bir başlangıçtı. Rüya ona şunu söylüyordu. Eski sen gitti, şimdi yeni bir sen doğuyor. Bu tür rüyalar genellikle büyük değişim dönemlerinde görülür. Bir ilişkinin bitmesi, bir işin değişmesi, bir şehrin terk edilmesi, bir kayıp yaşanması. Ve rüya sana hatırlatır. Her son aynı zamanda bir başlangıçtır. Boşalmak, boşalmaktır. Eskiyi bırakmak, yeniye yer açmaktır. Bu rüya bir kayıp değil, bir doğumdur. Bu rüyayı gördüysen kendine şunu sor. Hayatımın hangi dönemini geride bırakıyorum? Neyi salıvermeye hazırım? Belki de bu rüya sana diyor ki artık yas tutmayı bırak. Yeni bir sayfa açma zamanı geldi. Rüya sana diyor ki sen bitmedin. Sen yeniden başlıyorsun.
Ayşe bu rüyadan sonra kendine yeni hedefler koydu. Yeni bir hobi edindi. Yeni insanlarla tanıştı, yeni yerlere gitti. Eski ilişkisinin acısı hala vardı ama artık onu tüketmiyordu. Rüya ona hatırlattı. Hayat durmaz. Sen de durma. Altı farklı rüya, altı farklı mesaj. Rüyada boşalmak bazen rahatlama, bazen arınma, bazen yeni bir başlangıç olabilir. Bu rüyaları yorumlarken korkma, utanma. Rüyalar seni yargılamaz, seni anlamaya çalışır. Eğer bu tür derin rüya yorumlarını kaçırmak istemiyorsan abone olmayı unutma. Her hafta seninle buluşuyoruz. Bu gece seninle rüyada boşalma rüyasının altı farklı türünü konuştuk. Rahatlama ihtiyacından bastırılmış arzulara, yaratıcı enerjiden beden ruh dengelemesine, suçluluk duygusundan yeni başlangıçlara kadar pek çok mesaj taşıyabilir bu rüya. Unutma, rüyalar seni korkutmak için değil, seni uyandırmak için gelir. Bedenin ve ruhun sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Sen de onları dinle. Eğer çok mahrem, çok kişisel bir rüya gördüysen ve bunu kimseyle paylaşamıyorsan, istersen adını vermeden tvruyayorumu at gmail nokta com adresine yazabilirsin. Sana elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Hatırla, rüyalar utanılacak şeyler değil, anlaşılacak şeylerdir. Bir sonraki rüya yorumunda yeniden buluşmak dileğiyle. Kendine iyi bak, rüyalarını dinle ve unutma. Her rüya ruhunun sana yazdığı bir mektup. İyi geceler.